Yine mi gitti? Yine mi gidiyor yaramaz? Ha? Nereye gidiyor? Tamam, yok yok, almayacağız. Almayacağım, almayacağım. Ha. Ben onun kulaklarını çekeyim. Bırakıp bırakıp gidiyor değil mi? Üstüne yattın ama şimdi oldu mu? Bak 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 bak. Kalk oradan kalk. Dur dur tamam. <laughs> Tamam, ben seni seveceğim ha. Heh. Tamam, seni de seviyoruz. Kıskanma kıskanma kıskanç. Kıskanma kıskanma kıskanç. Tamam, bırak da emsin işte. Bak tam bir haftalık oldu. Yedi gün oldu. Maşallah iyi baktın balım. Arada sırada biraz dövdün mövdün ama. Öyle olmaz, dövülmez. Ya? Sen onu döversen ben de seni döverim. Ben seni hiç dövdüm mü? Yok tabii. Öyle yok. Çok ayıp. Evet. Ney ney? Olmaz. Şimdi olmaz, dur emiyor dur. Sonra seveceğim dur. <laughs> Yatıp yuvarlanıyor ya. Bırak da emsin. <laughs> Seveceğiz tamam. Yok yok almayacağım. Al. Bak bak. Hıh. Az tamam, biraz emsin de sen de uyu biraz. Hadi bak uykun gelmiş hadi. Çok yorulmuşsun. Hadi uyu biraz. Uyu tamam mı? Ee yap. Tamam hadi bakayım.